8. soru. Halil Bey aşağıda fiyatla verilen ürünlerden bazılarını satın almıştır. Halil Bey'in satın aldığı ürünler için ödediği ücret lira cinsinden bir tam sayı olduğuna göre Halil Bey aşağıda verilen ürünlerden hangilerini almış olamaz demiş. Hemen fiyatlarını belirleyelim. Çikolatalı gofret 0.9, kek 1 tam onda 1, balon 0.7, gazoz 1 tam onda 7, dondurma 1 tam onda 4, şeker 1 tam onda 2 liraymış. Şimdi tam sayı olmasını istiyorum. Tam sayı olacaksa ondalık kısmından sonrası 0 yapmalı. O yüzden ben sadece toplayıp ondalık kısmından sonrasıyla ilgileneceğim. Çikolatalı gofret onda 9, gazoz onda 7 daha eklersem onda 6 yapar. 1 tam onda 6 yapar. Dondurmayı da üstüne eklersek onda 4 geliyor. Bunun sonu 0 oldu. Virgülden sonrası. Çikolatalı gofret 0.9, balon 0.7 yine 1 tam onda 6 yaptı. Dondurmayı üstüne eklediğim zaman yine 1 tam onda 4. Yani bir virgülden sonrası yine 0 oldu. Bu da oldu. Kek, balon, şeker demiş. 1 tam onda 1, 0 tam onda 7 eklersem 1 tam onda 8 yapar. Şekeri de eklersem sonu 2. O yüzden bu da tam sayı yaptı. Ama kek, şeker, dondurma, hadi bunu da toplayalım bari. 1 tam onda 1 şeker 1 tam onda 2, dondurma 1 tam onda 4. Bunun virgülden sonrası 4, 6, bir daha 7 yapacağı için tam sayı olamaz. Başı önemli değil ama hadi 3 tam olduğunu da yazmış olalım. Tam sayı değildir. Bu durumda cevabımız D seçeneğidir.